Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Pınar Önal Tercan. Bugün İnkılap Tarihi dersimizde sizlerle birlikte Maarif Kongresi, Tekalifi Milliye Emirleri, Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı, Mudanya Ateşkes Anlaşması, Lozan Barış Anlaşması, Milli Mücadelenin Kültür ve Sanata Etkisi adlı konularımızı birlikte işleyeceğiz. Evet öğrencilerimiz, İlk konumuz Maarif Kongresi ile birlikte dersimize başlayabiliriz. Maarif, bilindiği üzere eğitim anlamına gelmektedir. Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken Ankara'da daha önceden planlanan Maarif Kongresi'nin ertelenmesi gündeme gelmiştir. Ancak kalkınmanın akıl ve bilim önderliğinde gerçekleştirileceğine inanan Mustafa Kemal, Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey'in erteleme önerisini kabul etmeyip kongreye katılmıştır. Mustafa Kemal, milli mücadelenin en kritik günlerinde bile eğitimle ilgilenmiştir. Bu nedenle de Büyük Millet Meclisi'nde kurulan ilk hükümetlerde Maarif Vekaleti adıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na yer vermiştir. Mustafa Kemal Atatürk, cehalete karşı savaşın da en az bağımsızlık savaşı kadar önemli olduğunu düşünmüş, gönüllü olarak cepheye gitmek için Ankara'ya gelen öğretmenleri tekrar okullara göndermiştir. Maarif Kongresi'nde yapılan çalışmalar sonucunda yurt genelindeki okul, öğrenci ve öğretmen sayıları belirlenmiştir. Birinci Maarif Kongresi ile Türk eğitim sisteminin temelleri atılmıştır. Yine diğer bir çalışma sonucu öğretim programlarının toplumsal ihtiyaçlar gözetilerek çağın gereklerine ve bilimsel esaslara göre yeniden hazırlanması kararlaştırılmıştır. Eğitim öğretime çok önem veren Mustafa Kemal, bu konudaki çabalarını Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da devam ettirmiştir. Okuma yazmayı kolaylaştırmak amacıyla harf inkılabını gerçekleştirmiş ve kara tahta başına geçerek Türk milletine baş öğretmenlik yapmıştır. Evet, bir diğer konumuz Tekalifi Milliye Emirlerinin yayımlanması ile birlikte devam ediyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktalarından olan Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Başkomutan Mustafa Kemal, ordunun ihtiyaçlarını karşılamak ve orduyu Sakarya Savaşı'na hazırlamak için meclisin kendisine verdiği yetkiyi kullanarak milli yükümlülük anlamına gelen Tekalifi Milliye Emirlerini yayınlanmıştır. Tekalifi Milliye Emirleri ile ordunun silah, cephane, yiyecek, içecek, kıyafet ve ulaşım aracı gibi ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir.
Tekalifi milliye, milli mücadeleye kaynak yaratılmıştır. Türk milletinin birlik ve beraberlik, fedakarlık ve dayanışma içinde olduğunu göstermektedir. Tekalifi milliye emirlerini uygulayabilmek için istiklal mahkemeleri kurulmuştur. Yine tekalifi milliye emirleri topyekün bir savaş yapıldığının kanıtıdır. Bu kanunu başkomutan sıfatıyla Mustafa Kemal'in çıkarması, Mustafa Kemal'in yasama yetkisini kullandığının bir kanıtıdır. Tekalifi milli emirlerinin bazı maddelerine bakacak olursak, her ilçede bir tane Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde komisyona teslim edecek. Her aile bir askeri giydirecek. Yiyecek ve giyeceklerin %40'ına el konacak ve bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. Tüccarların elindeki her türlü giyim eşyasının %40'ına el konacak ve bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. Her türlü makinalı aracın %40'ına el konulacak. Halkın elindeki binek hayvanlarının ve taşıt araçlarının %20'sine el konacak. Sahipsiz bütün mallara el konacak. Tüm demirci, dökümcü, nalbant, terzi ve marangoz gibi ustalar ordunun emrinde çalışacak. Halkın elindeki araçlar ayda bir defa olmak üzere 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri ulaşım yapacak. Bunlar Tekalifi Milli Emirlerinin bazı maddeleridir. Evet, bir diğer konumuz Sakarya Meydan Savaşı. Sakarya Meydan Savaşı'nın nedenlerine baktığımızda Yunan ordusunun son bir saldırı ile Türk ordusuna toparlanma imkanı vermeden orduyu imha etme isteği. Diğer bir maddemiz Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek ve Ankara'ya ulaşıp meclisi dağıtmak istemeleri etkili olmuştur diyoruz. Özelliklerine baktığımızda hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz sözü Mustafa Kemal tarafından Sakarya Meydan Savaşı'nda söylenmiştir. Sorularda genellikle Atatürk'ün söylemiş olduğu sözler çıkıyor. O nedenle dikkat edilmesi gereken bir konudur. Diğer bir özelliği yüzyıllardır, yani 2. Viyana kuşatmasından itibaren Batı karşısındaki geri çekiliş sona ermiştir. En fazla şehit verilen savaştır. Çok fazla subay şehit olduğu için bu savaşa Subaylar Savaşı da denilmektedir. Ve tarihin bilinen en uzun savaşlarından birisidir.
Sonuçlarına baktığımızda sonuçlarını uluslararası sonuçlar ve ulusal sonuçlar olmak üzere iki grupta topluyoruz. Uluslararası sonuçlarına baktığımızda birinci sonucu Yunan ordusunun taarruz gücü bitmiş ve Yunan ordusu savunmaya geçmiştir. İkinci maddemiz Fransa ile Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Üçüncü maddemiz Kafkas Cumhuriyeti ile Kars Antlaşması imzalanmıştır. Dördüncü maddemiz Ukrayna ile Dostluk Antlaşması imzalanmıştır. Beşinci maddemiz İtalyanlar Anadolu'yu boşaltmışlardır. Son maddemiz ise İtilaf Devletleri TBMM'ye barış teklifinde bulunmuş ancak milli bağımsızlığa aykırı olduğu için bu madde reddedilmiştir. Uluslararası sonuçlarımız bu şekilde. Şimdi ulusal sonuçlarına baktığımızda Türk ordusu savunma durumundan saldırı durumuna geçmiştir. Mustafa Kemal'e gazilik unvanı ve mareşallik rütbesi verilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan güven yenilenmiştir. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın yaratmış olduğu o olumsuz hava dağılmıştır. Evet, diğer bir konumuz Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Savaşımızın özelliklerine baktığımızda bizzat Mustafa Kemal başkomutan sıfatıyla savaştığı için Başkomutanlık Meydan Muharebesi ya da Dumlupınar'da yapıldığı için bu savaşa Dumlupınar Meydan Muharebesi de denilmektedir. Büyük Taarruz Afyonkarahisar'a bağlı Kocatepe'de başlamıştır. 9 Eylül'de İzmir'e giren Türk ordusu Yunan askerlerini denize dökmüştür. Mustafa Kemal bu savaşı Rum Sındığı Savaşı şeklinde de nitelemiştir. Tek taarruz savaşımızdır. Evet, biraz önce Sakarya Meydan Savaşı'nda söylemiş olduğu bir söz vardı Atatürk'ün. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri sözü de Büyük Taarruz Savaşı'nda söylenmiş olan bir sözdür. Mudanya Ateşkes Anlaşması. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanma nedenlerine baktığımızda Yunanlıların Türk ordusuna yenilmesi, Türk ordusunun Boğazlara doğru taarruza geçmesi, İngiltere'nin müttefiklerinden yardım alamaması ve Mustafa Kemal'in diplomatik çabası Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanmasında etkili olmuştur. Toplantıya katılanlara baktığımızda TBMM adına İsmet Paşa, İtilaf Devletleri adına ise İngiltere, Fransa ve İtalya katılmıştır.
Mudanya Ateşkes Anlaşması ile Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazların yönetiminin TBMM hükümetine devredilmesi, Osmanlı'nın hukuken yok sayılması demektir. Bu anlaşma sonrası İngiltere'de hükümet istifa etmiştir. İngiliz hükümetinin istifa etmesi dış politika açısından TBMM adına siyasi bir zaferdir. Maddelerine baktığımızda Yunanistan Doğu Trakya'yı 15 gün içerisinde boşaltacak. Bu madde Doğu Trakya savaşılmadan geri alındı şeklinde yorumlanabilir. Barış Anlaşması imzalanana kadar Türk ordusu Çanakkale'nin batısına geçmeyecek. Yani yeni bir Türk-Yunan Savaşı'nın başlamasını engelleme amaçlanmıştır. Türk-Yunan Savaşı sona erecek. Milli mücadelenin silahlı askeri dönemi bitmiş, diplomasi dönemi başlamıştır ve Batı cephesi kapanmıştır. İstanbul ve Boğazların yönetimi TBMM'ye bırakılacak maddesiyle Osmanlı Devleti hukuken sona ermiş, TBMM buraları savaş yapmadan geri almıştır. Diğer bir konumuz Lozan Barış Anlaşması. Lozan Barış Anlaşması'na katılan devletlere baktığımızda İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Rusya, Bulgaristan, ABD, Yugoslavya, Romanya ve Japonya'dır. İtilaf devleti olmamalarına rağmen Rusya ve Bulgaristan, Boğazlar ve Karadeniz ile ilgili konularda söz sahibi olabilmek için katılmıştır. ABD ise gözlemci devlet olarak katılmıştır. Lozan Barış Görüşmelerine Türkiye adına Mudanya Ateşkes Anlaşması'ndaki başarılarından dolayı İsmet Paşa'nın başında bulunduğu bir heyet gitmiştir. İtilaf devletleri Türk tarafını ikiye bölmek ve taraflar arasında çıkacak anlaşmazlıktan faydalanmak amacıyla Ankara hükümetinin yanında Osmanlı hükümetini de Lozan görüşmelerine davet etti. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Kasım 1922'de saltanatı kaldırdı. Lozan'da taviz verilmemesi gereken konular, birincisi kapitülasyonlar, ekonomik bağımsızlığımız için, İkincisi Ermeni yurdu, siyasi bağımsızlığımız için. Türkiye'nin Lozan'da çözmesi gereken konulara baktığımızda, Yunanistan ile çözülmesi gerekenler Doğu Trakya, Ege Adaları, nüfus mübadelesi, savaş tazminatı. İtilaf devletleri ile çözüleceklere baktığımızda azınlık hakları, kapitülasyonlar, borçlar, boğazlar, Musul sorunu ve yabancı okullar sorunudur.
Lozan Barış Antlaşması'nın maddelerine baktığımızda sınırlar ile ilgili olan maddesi Suriye sınırı, Sakarya Meydan Muharebesi sonrası imzalanan 1921 Ankara Antlaşması esas alındı. Buna göre Hatay sınırlarımız dışında kalmıştır. Irak sınırına baktığımızda İngiltere ile aramızda sorun olan bu konu Lozan'da çözülemiyor. Bu konu Lozan'dan sonra iki devletin 9 ay içinde çözmeleri şartıyla erteleniyor. Diğer bir sınırımız Yunanistan sınırı. Yunanistan sınırında ise Meriç Nehrimiz sınır nehri olarak kabul ediliyor. Diğer bir maddesi boğazlarla ilgili olan madde. Boğazların yönetimi başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na bırakıldı. Bu misak-ı milli kararlarına aykırı bir durumdur. Diğer bir maddemiz kapitülasyonlar. Tamamen kaldırılmıştır. Ekonomik bağımsızlık için çok önemli bir adım atılmış oldu. Boğazlar her ne kadar başkanı Türk olan bir komisyona verilmişse de komisyonun diğer üyelerinin yabancı olması egemenliğimize aykırıdır. Boğazlarda asker bulunduramamamız güvenliğimizi tehlikeye sokmaktadır. Azınlıklarla ilgili olan maddeye baktığımızda bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı. Amaç başkalarının iç işlerimize karışmasını engellemektir. Savaş tazminatı, Yunanistan savaş tazminatı olarak kara ağacı bize verdi. Nüfus mübadelesiyle ilgili olan maddeye baktığımızda İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç tüm Türk ve Rumların karşılıklı olarak yer değiştirmesi kararlaştırıldı. Yabancı okullar maddesine baktığımızda Fransa ile sorun oldu. Bütün okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Lozan'da herhangi bir şekilde çözüm bulunamayan ve ertelenen tek konu Musul konusudur. Lozan'da egemenlik haklarımıza aykırı olarak çözülen konular Boğazlar, Hatay, Patrikhane ve Ege Adaları sorunlarıdır. Lozan'da Osmanlı borçları konusu şu şekilde kararlaştırıldı. Duyun Umumiye Teşkilatı kaldırılacak. Borçlar Osmanlı Devleti'nden ayrılan diğer devletler arasında paylaştırılarak ödenecek. Lozan Barış Antlaşması, yeni Türk Devleti'nin varlığı, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü tüm dünya tarafından tanınmıştır.
Kurtuluş Savaşı'nın askeri zaferinden sonra önemli bir siyasi zafer elde edilmiştir. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı Türkiye için resmen bitmiştir. Sevr Antlaşması geçersiz olmuştur. Lozan Konferansı iki aşamalıdır. Çok fazla katılımcı olduğundan günümüze kadar geçerliliğini korumuştur. Lozan'ı 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi imzalamış, 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda milli mücadelenin kültür ve sanata etkisi ve konularla alakalı soru çözümleriyle birlikte devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.